Merhaba arkadaşlar, Kanyon Anadolu ve Fen Lisesi Tarih Öğretmeni Nesrin Gürol. Sizlerle birlikte bugün Erzurum Kongresi'ni işleyeceğiz birinci dersimiz olarak. Erzurum Kongresi milli mücadele sürecinin bir aşamasıdır. Erzurum Kongresi'ni toplayan cemiyet, Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti ve Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin beraber ortaklaşa karar aldığı bir toplantıdır aslında Erzurum Kongresi. Bu Erzurum Kongresi'nin toplanma nedeni nedir dediğimizde Trabzon çevresi hatırlarsanız Rumlar tarafından işgal edilmiş. Aynı şekilde Pontus Rum Devleti kurulmak isteniyordu Trabzon çevresinde ve aynı şekilde Doğu Anadolu'da Ermeni Devleti kurulmak isteniliyordu. Bu noktada Mondros'un 24. maddesinde Doğu Anadolu'da herhangi bir problem yaşandığında, yani vilayet-i sitede bir karışıklık yaşandığı zaman İtilaf devletleri burayı işgal edebilecek. Bunu engellemek istiyoruz. Yani aslında Ermeni Devleti'nin kurulmasını engellemek istiyoruz. Bir diğer nedeni ise biliyorsunuz Ermeniler Wilson ilkesine dayanarak bir bölgede hangi millet çoğunluktaysa o bölgede o millet sahip olacaktır, o millete ait olacaktır denmesi. Dolayısıyla Ermenilerin katliamına sebep olmuş. Yani Ermeniler burada Türkleri katletmeye başlamışlardı ve dolayısıyla bazı Türk nüfusumuz sıra bize de gelecek diyerek o korkuyla arkadaşlar işte bölgeyi terk etmeye başladılar ve biz aslında normalde Türk çoğunluğu olduğu için bunu ispatlamak istiyoruz. Yani bu bölge Türklere aittir demek adına Erzurum Kongresi'nin toplanması kararlaştırılıyor. Bir diğer amacımız şu aslında, bu kongrenin niteliği şeydir, hani amaç yönüyle bölgesel, alınan kararlar bakımıyla ulusal bir karardır ve bölgedeki işte cemiyetleri, kurtuluşu sağlamak adına kurulan cemiyetleri birleştirmek istiyoruz. İşte bu amaç doğrultusunda Erzurum Kongresi'ni topluyoruz. Bir kez daha vurgulamak gerekirse kongrenin niteliği toplanış yönüyle ya da amaç yönüyle bölgesel, alınan kararlar yönüyle de çoğunlukla ulusal kararlar olduğunu göreceğiz. Şimdi bir kararları inceleyelim. 1. Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Ulusal sınırlar Doğu Anadolu, Trabzon denilmemiş. Sadece nasıl denilmiş? Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür. Yani Türklerin çoğunlukta olduğu yer ulusal sınırımızdır. Dolayısıyla burada ilk defa genelgeler döneminde ilk defa ulusal sınırlardan bahsedilmiş bu maddeyle. Ve dolayısıyla da Misak-ı Milli'nin temelleri burada atılmış oluyor.
2. Her türlü işgale karşı birlikte direnilecek. 3. Osmanlı hükümeti vatanın bağımsızlığını sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Ve bu hükümet milli kongrelerin seçli kişiler tarafından oluşturulacaktır. Bunu açıklamakta yarar var çünkü TYT kısmı yorumlamayı ister, AYT kısmı ise bilgiyi ister. O yüzden biz bilgiyi verirken bir yandan yorumlamayı da yapmamız gerekiyor. Osmanlı hükümeti vatanın bağımsızlığını sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır demekle ilk kez yeni bir hükümetin kurulması dile getirilmiş. Peki ileride kurulacak olan yeni hükümetin ismi nedir dediğimizde Temsil Heyeti. Ve bu hükümet ise milli kongreler tarafından seçilecek denilmesi işte halkın egemenliğine önem verildiğinin bir göstergesidir aslında aynı zamanda. 4. Kuvayi Milliye etkin, milli iradeye hakim kılmak esastır. Şöyle bir baktığımızda ulusal egemenlik ilk defa hatırlarsanız Amasra Genelgesi'nde bahsedilmişti. Bir kez daha Erzurum Kongresi'nde ulusal egemenlikten bahsediliyor ve Kuvayi Milliye'den bahsediliyor. Kuvayi Milliye kimdi hatırlayalım? Eline silahını alan halktı. Ülkesini, vatanını, toprağını kendisi korumaya çalışmış o milis güçlere biz Kuvayi Milliye diyoruz. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeye hakim kılmak esastır demekle biz şöyle bir şey söylüyoruz. Evet, biz kurtulacağız. Kurtuluşumuzun yöntemi ise Kuvayi Milliye ve sizin iradeniz bizim ülkemizi kurtaracaktır. Bu şekilde aslında Kurtuluş Savaşı'nın da yöntemini söylemiş oluyoruz. Manda ve himaye kabul edilemez. Bakın, manda ve himaye ilk defa nerede reddedildi ilk sorusu geldiği zaman unutmayın, bu tarz bir soru sadece AYT tarzı sorularda gelir. Bu tarz sorunun cevabı direkt Erzurum Kongresi deriz. Ama kesin manda ve himaye nerede reddedilmiştir denildiğinde bir sonraki kongremiz Sivas Kongresi olacak. İşte burada kesin manda ve himaye reddi söz konusudur. Yani bir kez daha gündeme getirilmeyecek şekilde reddedilmiş. Bu da nedir? Kayıtsız şartsız bağımsızlık. Çünkü manda ve himaye biliyorsunuz bağımsızlığımızı zedeleyen bir karardır. O yüzden de arkadaşlar manda ve himaye karşıyız. Manda ve himaye ilk kez Erzurum'da reddedilmiştir. Yabancılara ayrıcalıklar verilmeyecek. Neyi kastediyoruz ayrıcalıklar? Osmanlı Devleti hatırlarsanız geçmişte devleti kurtarabilmek adına çeşitli ayrıcalıklar tanımış. İşte bunlar kapitülasyon olabilir, bunlar Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, hatta meşrutiyet, halkı yönetime dahil etmek de azınlıklara verilmiş bir ayrıcalıktı. Ve biz devletimizi kurtaralım diye verdiğimiz bu ayrıcalıklar tam tersine daha da devleti ölüme sürüklediğini biliyoruz. O yüzden diyoruz ki biz uluslararası alanda her alanda eşit olmak istiyoruz. Her ülkeyle eşitiz ve Bağımsız olmak istiyoruz. Bu yüzden de bizi engelleyecek hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Yani yabancılara ayrıcalık bizi engelleyecek bir maddeydi. O yüzden yabancılara ayrıcalıklar verilemez şeklinde kabul edilmiştir. 7. madde, ulusal güçler padişahlık ve halifelik makamını kurtaracaktır. Bundan kastettiğimiz şey nedir derseniz, şu aslında kendimiz içinde çelişiyoruz. Hem ulusal egemenlikten bahsediyoruz hem de diyoruz ki Osmanlı Devleti, yani aslında milli ulusal güçler padişah ve halifelik makamını kurtaracak demekle çelişmiş oluyoruz. Çünkü biz ulusal egemenlik diyoruz, bir yandan padişah kurtaracağız diyoruz. Bu şekilde olmasının sebebi ise şuydu. Biz öncelikle birliği istiyoruz. Çünkü bizim içimizde kimisi padişah yanlısı, kimisi evet Mustafa Kemal gibi cumhuriyet yanlısı insanlar da var ve dolayısıyla padişah yanlısı insanlar hani eski düzenin değişeceğinden korkmakta. O yüzden de hani Mustafa Kemal'in arkasında olmayıp milli mücadeleye destek vermeyebilirdi. Biz de amacımız milli mücadeleye destek olduğu için dedik ki işte halifelik ve hilafeti kurtaracağız, Osmanlı padişahını kurtaracağız dedik ve dolayısıyla arkadaşlar böylesine milli mücadeleye ters bir maddeyi kabul etmiş oluyoruz. 8. Mebusan Meclisi hemen toplanmalı. Mebusan Meclisi'nin toplanması kararı burada alınıyor. İstanbul hükümetinin hareketleri denetlenmesi gerekiyor. Yani bugün hükümet bir karar aldığında o kararlar meclis tarafından denetlenir. Aynı şekilde o dönemde de meclis tarafından İstanbul hükümetinin faaliyetleri kontrol altına alınmak isteniyor. Evet, Erzurum Kongresi'nde bu kadar önemli kararlar almakla birlikte şöyle bir baktığımızda ulusal kararlar almışlar. Ama tabii ki bölgesel kararlar da var. Ne gibi bölgesel kararlar alınmış? Mesela Doğu Anadolu'daki bulunan bütün yararlı cemiyetler bir çatı altında olacak. Neden dediğimizde şu aslında gerekçe. Her bir, yani atıyorum 5 tane Doğu Anadolu'da yararlı cemiyet olduğunu düşünün. Amaçları Doğu Anadolu'nun kurtulması. Ama her bir cemiyetin farklı hareketleri olacaktır. Yani işte A cemiyeti farklı bir şekilde kurtuluş yöntemini savunurken B farklı. Yani her kafadan bir farklı sesler çıkacak ve o yüzden de biz dedik ki bir kafadan bir tek ses çıksın. O yüzden de biz o cemiyetlerin hepsini Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirelim dedik. Yine alınan kararlardan bir tanesi şu.
Temsil heyeti kurulacak. Temsil heyetinin kurulması gerekliliği hatırlarsınız ilk kez Amasya Genelgesi'nde dile getirilmiş. Şimdi Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti kuruluyor. Ancak Doğu Anadolu'yu temsil edecek bir temsil heyeti kuruluyor. Bu da yine nedir baktığımızda bölgesel alınan bir karardır. Ama şöyle bir durum vardır baktığımız zaman Erzurum Kongresi evet genelinde ulusal kararlar alınmış. Tabii ki bölgesel kararlar da alındığını biliyoruz. Alınan bu bölgesel kararlarsa zaman içerisinde ulusallaştırıldığını göreceğiz. Mesela temsil heyeti gibi ya da Doğu Anadolu Cemiyeti dedik. Biz artık onu bütün ulusa mal edecek şekilde bir ulusallaştırılmış halini göreceğiz. Peki şöyle bir bakalım. Üniversite sınavında çıkmış bir soru çözelim sizlerle birlikte. Erzurum Kongresi'ni İstanbul'da bulunan İngiliz ve Fransız temsilcileri ihtilal olarak nitelendirmiş ve Osmanlı saltanatı aleyhine sonuçlar verilecek gelişme olarak değerlendirilmiş. Bu değerlendirmenin nokta nokta kararlardan hangilerinden kaynaklandığı söylenebilir? 1. Ulusal istencin egemen kılınmak istenmesi. 2. Yabancı bir devletten teknik ve ekonomik yardım alınabilmesi. 3. Mebuslar Meclisi'nin hemen toplanması ve merkezi hükümetin aldığı kararları meclisin denetimine sunması. Şu maddeler arasından hangisi Osmanlı saltanatı aleyhine sonuçlar verileceği anlamına geliyor? Tabii ki Osmanlı aleyhine ne olabilir? Ulusal istencin egemen kılınması. Çünkü Osmanlı'da egemen güç padişahtır. Bu maddeye göre baktığınızda birinci madde tabii ki bunu göstermektedir. İkinci maddede sorun yok çünkü yabancı bir devletten teknik ve ekonomik yardım almak Osmanlı'nın aleyhine bir davranış değildir. Üçe baktığımızda Mebuslar Meclisi'nin hemen toplanması ve merkezi hükümetin aldığı kararlar meclisin denetimine sunulması. Yine bir meclis kurulacak. Ulusal egemenlik demektir meclis. O yüzden de cevabımız 1, 3 diyerek Denizli diyoruz. Yine üniversite sınavında çıkmış bir soru daha. Ahmet Erzurum Kongresi kararlarının birinci maddesi Doğu vilayetleri ile Trabzon ve Canik sancağı birbirinden ayrılamaz ve Osmanlı toplumunun bir parçası olmak üzere bir bütün teşkil eder şeklindedir demiş. Onur da bu maddenin 1 Arap, 2 Ermeni, 3 Rum azınlıklarının bölgedeki yıkıcı faaliyetlerini önlemek amacıyla konduğunu söylemiştir.
Onur, yukarıdaki azınlıklardan hangilerini söyleseydi Ahmet'e doğru bilgi vermiş olurdu? Şöyle bir bakacak olursak, yani hangi azınlıkların ya da hangi ırkın, hangi milletin bizim ülkemizde azınlık ayaklanmasına neden olmuştur? Ona bakalım. Ermeniler Doğu Anadolu'da devlet kurmak istiyordu ve dolayısıyla bu sorunun cevabı 2 bulunmaktadır. Yine Rumlar da Batı Anadolu'da devlet kurmak istiyorlardı. Yine aynı şekilde 3'ü kabul edebiliriz. 2 ve 3. Rumlarla Ermeniler bizim topraklarımızda devlet kurmak istedikleri için o azınlık grubun zararlı faaliyeti vardır. Ancak Arapların böyle bir faaliyeti söz konusu değildir. 14. soruya geldiğimizde Mustafa Kemal'in Sine-i Millet'e dönmek olarak nitelendirdiği gelişmenin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? A. Erzurum Kongresi sırasında askerlik mesleğinden ve resmi görevinden istifa etmesi. B. Mebuslar Meclisi'ne Erzurum'dan milletvekili olarak seçilmesi. C. Tekalif-i Milliye emirlerini yayınlaması. D. Kütahya ve Eskişehir savaşlarından sonra başkomutanlık yetkilerini kabul etmesi. E. Cumhuriyet'in ilanından sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı olması. Doğru cevap Adana. Daha önceki derslerimizde Amasya <clears throat> genelgesinde bahsettiğimizde hatırlarsanız Mustafa Kemal'in faaliyetleri kendisinin görevden alınmasına sebep oluşturuyordu ve o yüzden Mustafa Kemal kendisinin görevden alınacağını bildiği için istifa etmiş ve Erzurum Kongresi'ne geldiğinde kendisi bir asker değil, kendisi bir sivil vatandaş olarak görev yapmış. O yüzden Sine-i millete dönmek demek artık sivil bir halk oldum, sivil bir vatandaş olduğum anlamına geliyor. O yüzden cevap Erzurum Kongresi sırasında askerlik mesleğinden vazgeçmesi ve resmi görevinden istifa etmesi demektir. Yani cevap Adana. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi sonlandırıyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.